Bunların göt deliğine boşalacağız direkt.
Bro dakika bir gol bil mi yoksa?
Bunların göt deliğine. Bunların göt deliğine boşalacağız.
Uh!
Gel.
İçeri içeri.
Tık göt deliğine boşal.
Oh, motherfucker. Daha dakika bir lan.
<laughs> Lan siktir. Boşaldık göt deliğine.
Bro ne dedim ben? Abi sakatla Aziz Özgen gelirse bir araya.
Ya. <laughs> Evet sikerler.
Yani. Bak bak.
Tık gördün mü lan şu pasın kalitesine bakın lan.
Hop.
Tık.
Bro yalnız gol olmasa <laughs> Ali Rıza yine
Yani. Efendim. İyi kardeş sen ne yapıyorsun?
A a aha.
Ne? Evdeyim, birazdan çıkacağım ama Emirhan'la şeye gideceğiz. Antalya'ya gideceğiz.
Allah gridi yapıyor.
Antalya'ya. Siktik! Antalya'ya gideceğiz. İş bulmaya.
Well, here it is again, and it's a superbly weighted through ball to break that And then the shot could not be hit any better.
İşte buluruz. Zaten gidecek kardeş daha biz sen 3 kişi gitmeyek. Buluruz orada. Fabrikaya erkek eleman lazım zaten, istiyorlar.
And it's a quality pass.
Yalan yok.
Chance to finish.
Ne mi yapacağım?
Abi şaka mı bu?
Kardeş işlik var, boş kutu var.
Bu şaka mı bu?
Onları falan yapacağım.
Scoring form.
Kolay lan, ne iş zor amına koyayım. Siktir!
Bu kolay ya.
He?
He's done really well here.
Şu 750 milyon günlük.
He's in the right place and then a decent finish.
Az 750 TL.
That's a good goal.
9 saat ama haberin olsun.
And the ball back with Start as you mean to continue. That's always a good way to approach the beginning of a brand new club's league season. How will they get on? Their fans will be right behind them.
Hello guys, geldim arkadaşlar, geldim. Geldim arkadaşlar bu arada.
The action is next.
Şaka gibi amına koyacağım onların. Onların kanını içeceğim, kanını. Kolay adamlara karşı oynuyoruz değil mi Batuhan gene? Kim geldi?
And welcome to
Bro dakika 25'te tokmakladık.
this race.
Ya.
A bit sloppy in possession.
Ama çok belliydi atacağımız.
Abi süpersin.
Siktir. Ay!
Boom!
Ay! Amına koydu.
<laughs> Sakat!
Amına koydu. Sakat çıktı 99 numara.
Sakat! Kamera!
Kameraya geldi.
Kamera nerede?
Onların yüzüne boşaldı.
<laughs>
Bu kadar kolay.
Well, here's the goal again. Great.
Bro gördün mü? Allah!
Bak kaleciye bak amına koyayım.
Allah diye zıplamış.
And the finish is excellent.
Allah diye zıplamış Ersin.
Really does caress that in. What a contest
Benim hatam, benim hatam.
Kalecinin suçu yok. Senin hatan değil oğlum. Adam
Senin o bıyığını var ya, senin o bıyığını.
senin o mor bıyığını sikeceğiz ama biz iyi izle şimdi.
So underway again following the goal that made things level. Robin.
Gel bro işte.
Amına koyayım atamadım ya.
Allah. Kırayım bacağını. <laughs> Şimdi bacakları kırıyorduk.
Pazar, pazar. Pazara gittim bir tek.
Robert.
Hadi oğlum ya, alın ya.
Abdul Rahman. Oh, big chance. And a goal!
Ananı sikeyim, gol yedik ya. Benim yüzümden yedik.
That's his brace. They just can't keep him quiet.
Bu el gitti ya. <clears throat> Açık vermiyoruz çocuklara.
Well, here it is again, and just look how he creates this chance.
Ha iyi demiştim. Hemen mi kaldırdı?
That's so
Abi gittikten sonra.
Well, real difficulty keeping the ball. Breaking at pace.
Tamam hadi görüşürüz. Dikkat et kendine.
Ananı sikeyim senin kaleci ya.
And the keeper's in trouble.
Yani yemin ediyorum. Açıldın açıldın. Üçgeni çektin yani. Vursana amına koyayım ya.
Geldim bro. Bro ne yaptı bu şerefsizler bize?
Ne oldu?
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive, and the finish showed great
Açacağım, bekleyin. Abi kaleciyi açtım ben.
Geldim bro tamam şimdi toparlayacağız şimdi merak etme.
Amına koyayım, bu adamlar niye yemiyor çalımı ya?
That's a lovely goal.
Ben onu anlamadım ya.
Couldn't hang on to it.
Aha. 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 Bro nere nere bro nere?
Nice for goal.
Uf!
Amına koyayım onun.
Uf!
Gördün mü?
Uf!
Amına koyayım.
Uf!
That changes the equation, and they have momentum now.
Uf!
Well, this deserves the bench on the ball.
Kenan Yıldız vuruşu.
That's a great bit of...
Bro ayak içine bak adamın ya.
Well, the
Çok iyisin. Hadi oğlum.
giving it their all.
Uf!
Search of equaliser.
Hadi!
Will they get the
Ah siktir!
Ana!
Orospu çocukları sizi ya. Amına kodumun çocukları.
<laughs>
Siktik siktik.
Uf!
Küçük. Herkes geliyor ama.
Aynı açıdan bro tak tak Maradona yapıyor ha.
Maradona geliyor ama.
Tak.
Tak Maradona nasıl koydu?
Maradona Harry Kane'le konuşuyor ha.
Amına koydu. Azad Özgen sikti sikti hepsini sikti Azad Özgen bak.
Well, here's the goal again, and it's a really
Bak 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 bak.
Maradona Harry Kane'le konuşuyor. Tak.
position to set
Kenan Yıldız golü.
<laughs> Kenan Yıldız.
Gördün mü?
gets onto it, just smashes it past the keeper.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Bro bunlar var ya bak.
Great technique.
Amına
Hadi lan.